Merhabalar, ben Denizli'nin Buldan ilçesinde oturuyorum. Adım Zübeyde Dönmez. İşim çiftçilik, çiftçilikle uğraşıyorum. 5 ay önce Mayıs 31, Haziran 1 gibi başımıza bir iş geldi. Evimize icra ekibi avukatlarıyla birlikte geldiler. Eşimin üzerinde ne kadar mal variyatı varsa hepsini haczetmişler. Çekicileriyle gelip traktörlerinizi götüreceğiz dediler. Biz ne olduğunu anlayamadık. Bu iş nereden ileri geliyor diye sorduğumuzda eşiniz 68.300 dolarlık bir senede ciro yapmış dediler. Biz hayır, böyle bir şey olmaz. Benim eşim ben böyle bir şeye imza atmadım. Bunda bir dolandırıcılık işi var dedi. Bu iş başımıza nereden gelir diye düşünüp konuşurken aklımıza Ersin Köylü'ye S plakası için pazarın içinde eşim imza verdiğini hatırladı ve bu işin başımıza gelen bu olayın bu işten çıkabileceğine itikat ettik. Yani bu Ersin Köylü'nün başının altından çıktığına inandık ve gerçekten de onun başının altından çıktı. Eşime gelmiş pazar yerinde mavi bir dosyayla Musa, S plakası için bu imzayı vermen gerekiyor. Vermezsen odada hiçbir işini görmeyiz demiş. Eşim de inanarak evrakları imzalamış. Ama başımızda şimdi 68.300 dolarlık bir senet işi var. Ve 60 bu mevlayı Süreyya Kıroğlu denilen kişiye ciro yapmışız. Aynı parayı 68.300 doları da Süleyman Karaşahin adlı bir kişiden alacaklı gözüküyoruz. Ne Süleyman Karaşahin'i tanıyoruz, alacaklı olduğumuz kişiyi, ne Süreyya Kıroğlu'yu tanıyoruz, borçlu olduğumuz, ciro yaptığımız kişiyi. Bütün mahkeme hukuksal işlemlere başvurduk, mahkemelere başvurduk. Avukatlarımız hukuksal işlemleri sürdürüyor. Ama ben bu insanların göğsünü gere gere açık bir şekilde gezmesine hazmedemedim. Çünkü ben gibi daha birçok insanları mağdur edecekler. Ben 6 aydır hem psikolojik olarak hem maddi hem manevi bir çöküş yaşadım. İnşallah bu çöküşü başka insanlar yaşamasın diye bu videoyu çekiyorum. Çünkü bu insanların bir şekilde cezasını bulması lazım. İnsanların bu insanları tanıması lazım. Bunun için elimden gelen hem hukuksal işlemleri ama medyayla ama hukuk yoluyla çözmeye çalışacağım. Ve çözeceğime de inanıyorum. Bu işin burada kalmayacağına da inanıyorum. Çünkü insanlar bu insanları tanısın ki ona göre tedbirini alsın. Bu insanlarla muhatap olan insanlar, diyalogda olan insanlar alışverişlerinde, ilişki